Eğer ondan da para istediysen, eğer Nihat gibi onu da ikna ettiysen...
Ne yaparsın? Adnan'la evlenmekten vaz mı geçersin?
Onunla evlenmeme engel olamayacaksın. Adnan beni seçti. Beni, beni. Bu gerçeği değiştiremeyeceksin. Ondan faydalanmana fırsat vermeyeceğim. Bir kuruşunu bile alamayacaksın, izin vermeyeceğim. Onun sahip olduğu her şey bundan sonra benim aynı zamanda. Senin için açılmayacak o kasa. Boşuna heveslenme.
Ben bu kadını tanıyorum. Aynı hırs, aynı öfke, aynı ihtiras. Ne kadar babamın kızıyım desen de sen benim kızımsın Bihter. Seninle gurur duyuyorum.
Gelinliği güzelmiş.
Hı hı.
Bihter'in amcanla evleneceğine gerçekten sevindim. Etrafımda bir tehlike daha eksildi.
<laughs> Yok artık.
Neden? Değişik bir tip.
Soğuk, kasıntı, küstah.
O yüzden mi ablasını seçtin?
Saçmalama Bihter. Hiçbir zaman benim tipim olmadı ki.
İsabet. Bak, amcanın kısmetiymiş. Helal olsun güzel kız.
Nereye kadar yürüdünüz?
Bebeğe yürüdüm. Oturdum bir kahvede.
İyi yapmışsınız.
Adnan Bey, eğer isterseniz yarın giderim Nihal'lerin yanına. Sabahtan giderim.
Teşekkür ederim.
İzninizle ben biraz bahçeye çıkacağım.
Deniz Hanım, hata mı ediyorum? Evlenmek konusunda.
Siz öyle mi hissediyorsunuz?
Ben seviyorum.
O halde hata değil. Ne olursa olsun denemeye değer.
İyi ki varsınız. Bu akşam yemekte baş başayız galiba. Behlül gelmez. Süleyman Efendiler de izin isteyip gittiler.
Ben mutfağa bir bakayım. Ha, bahçede yemek istersiniz değil mi?
Bahçede yiyelim tabii ya.
Tamam.
Bihter,
Neler oluyor bakayım? Benden habersiz ne görüşmeler yapılıyor?
annen görüşmek istedi.
Canını sıkmadı inşallah.
Aksine özür dilemeye gelmiş.
Gerçekten mi?
Büyük bir zarafetle özür diledi.
Ben sana kabul edeceğini söylemiştim.
Evet, rahatladım, ne yalan söyleyeyim.
Bu akşam ne yapıyoruz?
Ne yapmak istersin?
Baş başa bir yemek yiyelim.
Hemen hazırlanayım. Gelip seni alırım.
Bekliyorum.
Deniz Hanım, bu akşam için sizden özür dileyeceğim.
Yok canım, niye özür diliyorsunuz?
Şimdi bir telefon aldım.
Önemli değil. Ben de zaten sizi yalnız bırakmamak için oturacaktım masaya.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, lütfen.
Çok güzelsin.
Artık hiçbir engel yok aramızda.
Evet.
Firdevs Hanım'ı nasıl ikna ettiğini çok merak ediyorum.
Zaten ikna olmuş geldi. Senin başardığını düşünüyordum ben de.
Çok kolay oldu. Annem de çocuklar da sorun olmadılar.
Bülent. Hadi abicim kalk yatağında yat. Bülent.
Çok yoruldu. Sen de yorgunsan yat halacığım. Biz Beşir'le biraz gezeriz.
Yo, hayır hayır.
Hala.
Ha canım?
Firdevs Hanım'ın kızı deyince niye çok şaşırdın? Tanıyor musun onları?
Hayır.
Ya.
Üstüyle başıyla yattı.
Ya boş ver.
Babama aşık olmuş belli.
Bence saygı göstermek lazım.
Tabii canım. Ben de seviniyorum onun adına zaten. Kendi hayatı.
Hadi siz çıkıp dolaşın biraz.
Bilmem ki Nihal isterse.
Hadi Beşir.
Geç kalmayız Arsen anne.
Keyfinize bakın.
Allah rahatlık versin. Ne oldu?
Hiç. Çiftliği çok seviyorum. Burada eskiye dönüyoruz. Bütün mesafeler kayboluyor.
Aynı evin içinde yaşıyoruz biz Beşir. Saçmalama. Ne mesafesi?
Sen yukarıdasın, ben aşağıda.